Size merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Clash Royale'de şöyle gördüğünüz bütün kutuları açılımını yapacağım. Ee, şimdi hemen o zaman kutu açılımına başlayayım. Yavaştan başlayalım kutu açılımımıza. Hadi bakalım ne çık karakter çıkabilir mi acaba? Burada bir tane daha varmış hemen. Bu arada ben gözükmüyorum. Çok karanlığım. Destansı kart, Ender kart. Al, oha lan ne kadar varmış ya. Işık yok. Ee, ışığı açamadım ya. Unuttum ışığı açmayı arkadaşlar. Tamam. Burada bir sürü şu an sandığım var. Bitti herhalde. Bakalım şöyle bir. Evet diyor. Bitti. Şimdi ee, burada birkaç tane daha var. Evet. Destansı Goblin. Destan avcı çıktı. Barbar varili çıktı. Goblin fıçısı. Ee, bir dakika. Burada günlük hediyeler falan varmış. Onları da alalım da. Şu ödülleri al falan diyorum. Yükseltilebilir. Şöyle hepsinin ödüllerini al dedim. Okey. Şimdi şunları açacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi rastgele açıyorum artık Allah ne verdiyse. Bunu açılan kart yok herhalde diye tahmin ediyorumdur. Oh. Zaten açıkmış bütün kartlar oğlum. Ee, şimdi arkadaşlar. Burada ücretsiz bir şey yoktur diye tahmin ediyorum. O zaman ne oldu ki? Bitti mi? Bu ne oğlum? Ana. Burada bir şey daha var. Bunu da açtım. Abi git ya. Kapat dedim. Ortaya geldim. Bir parti modda mı oynasak ya? Bir tane. Evet arkadaşlar tekrar geldim. Ee, kaydı durdurmuş burası. Şimdi şöyle göstereyim. Şu kupa yolunda dört tane sandık var. Bir de şunda var. Onu da açacağım. Şimdi ilk önce kupa yolundakini bir açayım. Topla. Açılmadı değil mi lan? Böyle döne döne çıktı da açılmamıştır herhalde yani. Öyle tahmin ediyorum. He, topla varmış burada. beş bin lira topladık. Ee, bir dakika oğlum daha nerede var? Orada bir dakika. Ödül al var. Ha, to topla diyelim bir.
Aldık. Ha, bir tane daha sandık var burada. Açıldı yok zaten. Full karakterler çıkmış herhalde arkadaşlar. Bir tane de e, şurada bir tane sandık var. Evet. Hemen bunları da açalım. Bir tane de parti mod oynayacağız. Ve burada bir tane altı elmas var. Bunu açıyorum. Hadi bakayım. Bir efsane kart daha dönüyor. Bu ne lan? Koç binicisi aha. Aa, tam değişme hakkı. Evet. Bugün bu kadar yeter diyorum. Görüşürüz. Bay bay.